Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekiplerin Gaziantep Üniversitesi ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin arama kurtarma, sivil savunma, itfaiye ve iş güvenliği uzmanlığı bölümlerinin öğrencileriyle birlikte yaptıkları trafik kazası tatbikatı gerçeğini aratmadı. Otomobil içerisinde sıkışan yaralı şahsı çıkarmak için öncelikle araçtaki elektriği ve gazı kapatan ekipler daha sonra yaralı şahsa boyunluk taktı. İtfaiye aracında bulunan aletlerle aracın bağlantı noktalarını kesen öğrenci ve itfaiye ekipleri daha sonra otomobilin tavanını açarak yaralıyı sıkıştığı yerden çıkardı. İtfaiye olarak akademiyle de iç içe olduklarını vurgulayan Gaziantep Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanı Cafer Yılmaz, bugün Gaziantep Üniversitesi ve Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin öğrencileriyle aracın içerisinde sıkışan yaralı bir şahsı kurtarmak için neler yapılmalı onun tatbikatını yaptık. Bu gençlerin iyi yetişmesi acil durum, yangın ve arama kurtarma gibi durumlarda çalışacak arkadaşlarımızın daha kaliteli hizmet verebilmeleri için bu çalışmaları yapıyoruz. Gerek ben gerek diğer görevli arkadaşlarımız gençlerimizin derslerine giriyoruz. Aynı zamanda pratik eğitimlerini sağlamak için de burada itfaiye bahçemizde gerek araç kesme, gerek yangın tüm ekipmanların bizzat kullanılması ve yaşanmasını sağlamaya çalışıyoruz diye konuştu.
Biz Gaziantep Büyükşehir İtfaiyesi olarak akademiyle de iç içeyiz. Sonuçta bu kültür meselesi. Gaziantep Üniversitesi'nin öğrencileri burada. Hasan Kalyoncu Üniversitesi'nin öğrencileri yine burada. Arama kurtarma, sivil savunma, itfaiye bölümleri var şehrimizde. Onlara kapımızı açtık, onlara ders veriyoruz, imkanlarımızı açtık, makine parkımızı açtık. O gençlerin iyi yetişmesi yarınlarda acil durum ve arama kurtarmada, yangında çalışacak arkadaşlarımızın daha kaliteli, daha güçlü yetişmesi için uğraşıyoruz. Bu anlamda her iki üniversitemizde de işbirliği protokolleri yaptık. Gerek ben gerek diğer arkadaşlarım gençlerimizin derslerine giriyoruz. Aynı zamanda onların işte pratik eğitimlerini sağlamak için de burada itfaiye bahçemizde gerek araç kesme gerek yangın tüm ekipmanların bizzat kullanılması ve yaşanmasını sağlamaya çalışıyoruz. Gençliğin iyi yetişmesi önümüzdeki dönemde gerek belediyelerin gerek diğer kamu kurumlarının daha kalifiye eleman ihtiyacını karşılamak için bu projeyi başlattık. Bu da başarıyla yürüyor. Umarım kaza bela olmaz ama bu gençlerimiz okulları bitirdiklerinde görevlerine hazır hale gelecekler diye düşünüyoruz.
Neticesinde trafik kazası ve içerisinde sıkışma olduğu ihbarı geldi. Direkt olay yerine intikal ettik, aracımıza geldik ve içerisinde bir tane vatandaşın şoförün sıkıştığını gördük. Bu netice sonrasında tekrar gelip işte şoförün yaşayıp yaşamadığına baktık, kontrol ettik ve boyunda herhangi bir zarar almaması neticesi içerisinde boyun ateli taktık ve daha sonra aracın kapılarını ve üstünü tavanını açarak yaralı kişiyi sıkıştığı yerden kurtararak sağlık ekiplerine teslim ettik.